Hoş geldiniz çocuklar. Bugün işlem önceliği ile ilgili etkinlik yapacağız. Kelebeklerin size ihtiyacı var. Konmak istedikleri çiçeğe ulaşabilmeleri için soruların doğru cevaplarını bulabilir misiniz acaba? Peki bakalım. Rengarenk kelebeklerimiz var ve bunlar doğru cevapların olduğu çiçeklere konacaklar. Kelebeklere baktım. Her birinde işlem görüyorsunuz değil mi bir sürü? Ve bunların doğru cevaplarını bulacağız. Acaba bulabilir miyiz sizlerle beraber? Bakalım birincisi için baktım. Neye göre yapacağız bunları? Tabii ki de işlem önceliğimize göre yapacağız. Peki işlem önceliği için baktım. Önceliğim neydi? 3 peçete kuralını hatırlıyorum değil mi? Üslü sayılar, parantez, çarp, böl, topla, çıkar en sondu. Üslü ifadem var. O zaman üslü ifadeden başlamam gerekiyor. 6 üzeri 3'ün değerini nasıl bulurum ben? 3 tane 6'nın yan yana çarpımıdır. 3 tane 6'yı yan yana çarptım. 6 çarpı 6 36 çarpı 6'dan ne gelir? 216 gelir. Sonra ne yapacağım? Bölme işlemim var. Burada da ne var? Çarpma. Çarpma bölme her zaman neydi? Benim önceliğimdi. Tamam mıdır? O zaman 6 üzeri 3'ü buldum. 216. Öncelikle ne yapacağım? Soldan sağa doğru yaparım. Çarpma bölme çünkü aynı işlemde. 216'yı 12'ye bölersek 18 gelir. Tamam mıdır? Peki bunu 18 buldum. Sonra ne yapacağım? Çarpmayı yapacağım. En son toplama. 5 ile 13'ü çarparsam eğer çarpımın sonucu ne gelir? 65 gelir. Sonra ne yapacağım? Ortada toplama işlemi var. Toplayacağım en son. 18 ile 65'i toplarsak toplayalım. 83 gelir. Bu kadar. Evet, 18 ile 65'i topladık en son ve 83 geldi. Acaba mavi kelebeğimiz hangi çiçeğimize kondu? Bakalım mavi çiçeğimize kondu. Belki de tesadüftür. Mavi kelebeğimiz buna konmuş. Evet, şimdi devam edelim. İkinciye baktım. Evet, yine çocuklar işlem önceliğinizle ilgili bir soru. Şimdi farklı, yani o tarz bir renk olsun. Ne yapacağım? Parantezim var. İçinde üslü ifade var. Üslü ifadeler benim önceliğimdi biliyorsunuz. Sonra da parantez. 5 üzeri 2'yi bulurum ben. 5 üzeri 2 kaçtır? 5 çarpı 5'ten 25'tir değil mi? Sonra neyi bulmam lazım? 2 üzeri 4'ü bulmam lazım. Peki 2 üzeri 4 kaça eşit? 4 tane 2'nin yan yana çarpımıdır. Çarptığım zaman ne gelir? 16 gelir.
Evet. Şimdi parantezin içine yapacağım. O zaman öncelikle ne yapmam lazım bu sayılara? Birbirinden çıkarmam gerekiyor. 25'ten 16'yı çıkarırsam ne kalır? 9. Parantezin için 9 buldum. Tamam mıdır? Şu parantezin içine 9 buldum ben. Sonra bölme işlemini yapmam lazım. Neden? Topla çıkardan daha önce geliyordu. Evet, 45'i 9'a böldüğüm zaman ne gelir? 5. Tamam mıdır? Sonra en son ne yapacağım? 5'ten 5'i çıkarmam gerekiyor. 5'ten de 5'i çıkarırsam ne kalır? 0 kalır. Peki pembe kelebeğim acaba hangi çiçeğime kondu? Evet, pembe kelebeğimiz de nereye konmuş? Pembe çiçeğe konmuş. Tamam mıdır? Pembe kelebek pembe çiçeğe kondu. Peki, evet, yeşil kelebeğime baktım. Ne yapacağım? Yine rengi değiştirelim çocuklar. 3 çarpı 7 üzeri 0 biz, üslü ifadelerle başlıyorum yine. Bir sayının sıfırıncı kuvveti neydi? 1'e eşitti değil mi çocuklar? Peki 2 üzeri 3. 2'nin 3. kuvvetine bakalım. Ve 3 tane 2'nin yan yana çarpımıdır değil mi? 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 gelir. Evet, şimdi üslü ifadelerin değerini bulduğuma göre ne yapacağım? Çarpma işlemlerini yapabilirim değil mi çocuklar? Burada çarpma işlemleri var. O zaman önceliğim onlar. 3 çarpı 7 üzeri 0 1'di. 3 çarpı 1 yazdım. Bu 3 çarpı 1 neye eşit? 3'e. Baktım sonra 2 üzeri 3 8'di. Ben buradaki çarpma işlemini yapmalıydım. 8 çarpı 5'ten ne gelir? 40 mı gelir? Tamam. Sonra ne yapacağız hocam diyeceksiniz. Sonra bu çarpma işlemleri bulduk. Soldan sağa doğru işlemler yapılır. 1 ile neyi toplamam lazım? Pardon, 3 çarpı 1'den 3 bulduk burayı. 3 ile bu bulduğum 40 sonucunu toplamam lazım. Orada çünkü çarpma işlemlerini yaptık. Soldan sağa doğru devam ediyorum. Neyi çıkarmam gerekiyormuş? 19'u çıkarmam gerekiyor. 3 ile 40'ı topladım. 43. 43'ten de neyi çıkaracağız? 19'u soldan sağa doğru işlemleri yapıyorum. Ne kalır çocuklar? Çıkardığım zaman 24 kalır. Evet. Bunu da 24 bulduk. Yani yeşil kelebeğimiz hangisine ait acaba? Evet, yeşil kelebeğimiz turuncu çiçeğimize aitmiş. Bakalım. Yeşil kelebek. Evet, turuncu çiçeğe ait çıktı bu sefer. Farklı oldu. Yukarıya geçelim. Şimdi pembe kelebeğimizdeyiz. Buradaki işlemleri yapmamız gerekiyor değil mi çocuklar? Ne yapacağız? Renk seçelim.
Şimdi öncelikle yine işlem önceliğim. 3 peçete kuralı tekrardan. Ne yapacağım? Üslü ifadeler parantezin içindeler zaten. Değil mi? Üslü ifadelerden sonra parantez geliyor. 10 üzeri 3'ün değerini nasıl bulmam lazım? 3 tane onu yan yana çarpıyorum. Evet, kısa yoldan çarpma. 1'i yazdım, yanına kaç tane 0 koyuyordum? 3 tane. 1, 2, 3. Tamam mıdır? Sonra 10 üzeri 0 nedir? Bir sayının 0. kuvveti neydi? 1'di değil mi? 0 hariç. Sonra ne yapacağım? Parantezin içi. Yani çıkarma işlemini yapmam lazım. 10 üzeri 3'ü 1000 buldum ya. 1000'den neyi çıkaracağım? 10 üzeri 0'ı. 1000'den 1'i çıkardığım zaman, şimdi öncelikle parantezin içini yapmış oluyorum. Tamam mıdır? Sonra burada bölme işlemi vardı. 1000'den 1 çıkarınca ne kalır çocuklar? 999. Tamam mıdır? 999'u da 111'e böleceğim. Soldan sağa doğru işlemlerimi yapıyorum. 999'u 111'e böldüğüm zaman ne gelir? 9 gelir. Tamam mıdır? 9 ile 111 çarparsak 999 olur. O zaman bunun cevabında ne bulmuş oldum ben? 9 bulmuş oldum. Yani pembe kelebeğim neye ait oldu? Bakın, pembe çiçeğe. Pembe kelebek miydi o? Evet, o da pembe kelebekmiş. Tamamdır. Pembe kelebek. Bu da. Evet. Tekrardan yukarıya geçelim. Mavi kelebeğe baktık. Evet. Dışarıda büyük bir parantez var çocuklar. Görüyorsunuz değil mi? Peki ne yapmam lazım acaba benim orada? Bakalım. Büyük bir parantez var ve dışında da bir sıfırıncı kuvvet var. Tamam mıdır? Sıfırıncı kuvveti görmeyin. Görün yani, unutmayın onu. Baktık. Parantezin içine girdim. Parantezin içinde ne var çocuklar? Yine parantez var mıdır? Var, değil mi? Bu dışarıda köşeli parantezimiz. Bu küçük parantez. 6'dan 4'ü çıkardık. Değil mi? Önce parantezin içi yapılır. 2. Burayı bulduk. Sonra ne yapacağım? Burada çarpma işlemi var aynı zamanda parantezin içinde. Tamam mıdır? Orayı da yapalım. Köşeli parantezin için düzenliyoruz şu anda. Tamam mıdır? 2 çarpı 9'dan ne geldi? Orası da 18 geldi. Artı, ben şu içerideki parantezin içinde ne bulmuştum? 2 buldum.
Eksi 8 var. Köşeli parantezi kapatıp ne yazacağım? Sıfırıncı kuvvetim var benim. Onu unutmayacağım. Sıfırıncı kuvveti yazdım. Parantezin içine düzenlersem 18 ile 2'yi topladım. 7 mi? Soldan sağa işlemleri yapıyorum ya. 20. 20'den 8'i çıkardım. 12 midir? 12'nin sıfırıncı kuvveti nedir çocuklar? Parantezin dışında kuvvet var. Bakın bu köşeli parantez içeride küçük parantezdi. Evet, bir sayının sıfırıncı kuvveti için ne demiştik biz? 1. Tamam mıdır? Mavi kelebeğim o zaman neye eşleşti? Mor çiçeğe. Buradaki bakın 1'e eşit. Mavi kelebeğim de mor çiçeğe eşleşmiş oldu. Evet, yukarıya çıkalım. Sarı kelebeğimdeki işlemlere geldim. Şimdi son olarak buna bir bakalım çocuklar. Baktım. Tabii şurada 46 yazıyormuş. Şimdi ben solda yazan işlemleri oraya yazdım arkadaşlar size. Çünkü soldan okuyamazdınız. Şimdi bakalım. Önceliğim neydi arkadaşlar? Burada parantez var, üstte ifade var. Üstte ifadeyi bulmam lazım tabii ki. Sonra parantezin içini yapmam gerekiyor. 3 üzeri 4 kaça eşittir? 4 tane 3'ün çarpımı mıdır? Değil mi? Öncelikle üslü ifadeyi bir bulayım. 4 tane 3'ün çarpımı. O zaman 4 tane 3'ün çarpımından ne geldi? 3 çarpı 3 9 çarpı 2 27 çarpı 3 81 midir? Tamam mıdır? Evet, 81'i yazdık. Sonra ne yapacağız? Şimdi parantezi bulduk ya. Hemen böyle soldaki çıkarma işlemi yapmayın. Tamam mıdır? Oraya girişmiyoruz şu anda. Ne yapacağım? Bölme işlemi var burada bakın. Çarp böl her zaman toplama çıkarmadan önce geliyor. Parantezi yaptım, sonra bölme yapmam lazım. Yani 81'i neye bölmem gerekiyor? 22'ye. 81 ile 7'yi toplamadık şu anda. Evet. Parantezin içini yapacağım tabii ki de. 81 ile 7'yi toplayacağız çocuklar. Bakalım. Şurayı sildim.
Evet, 81 ile 7'yi toplarsak ne gelir? Topladım. Parantezin içine yapıyorum değil mi? 88 gelir. Tamam mıdır? 88'i yazdık. Sonra ne yapacağız? Bölme işlemi yapmalıyız. Çarp böl her zaman toplamı çıkarmadan önce gelir biliyorsunuz. O zaman 88'i ne yapmam lazım? 22'ye bölüyorum. 88'i 22'ye böldüğüm zaman 4 çıkar. En son olarak soldan sağa doğru artık sol tarafta 46 var. 46'dan neyi çıkarmam gerekiyor? 4'ü çıkarmam gerekiyor. 46'dan 4'ü çıkarırsak ne gelir? 42 gelir. Bu kadar. Tamam mıdır? Artık turuncu kelebeğimizi de nereye yerleştirmiş olduk? Mor çiçeğimize yerleştirmiş olduk. Turuncu kelebeğimizi de buraya yerleştirdik çocuklar. Turuncu kelebek. Evet, turuncu K yazdım, nokta koyuyorum. Turuncu kelebeğimizi de en son nereye yerleştirmiş olduk? Mor çiçeğimiz. Evet, hepsini artık yerleştirdik. Kelebeklerimizi çiçeklerine kavuşturduk. Bu etkinliğimiz bu kadardı. Görüşmek üzere.